Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler çok şükür iyiyiz. Uzun bir aradan sonra yeni videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda daha önce 1000 aboneye özel çekilişte hediye güvercin adı altında paylaştığım videonun çekilişini yapacağım. Orada 1000 aboneye ulaştığım zaman yapacağım demiştim ama abone sayısındaki artış hızının az olması nedeniyle bir an önce kuşları teslim etmek istedim. Kuşlar büyümeden antrenmanlar yapılsın diye. O yüzden çekiliş yapacağım. Şimdi hemen çekilişe geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi kanalımızı açtık. Kaç kişi yorum yapmış? Aslında şöyle bir yorum yapmıştım ama buna artık gerek kalmadı. Bunu siliyorum. Ya da pasif hale getirebilirim. Sileyim ben bunu. Burada şey demiştim. Çekiliş yapmadan bir depremzede arkadaşımıza hediye edelim mi diye sormuştum ama kimseden olumlu veya olumsuz cevap gelmedi. O yüzden bunu siliyorum. Şimdi kaç yorum yazılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şunu çok anlamadım. 15. 15 kişi yorum yapmış. Şehrini ve ismi yazmış. Şimdi bir asil bir yedek seçelim. Eğer asil olan dönüş yapmazsa yedek olan kişiye veririz. Şimdi şuraya 15 diyelim. Minimum 1, maksimum 15. Oluştur diyelim ve bakalım kime çıkacak. 3 numara asil olan arkadaşımız. 11'de yedek olan arkadaşımız. Bakalım 3 numara kim? Balıkesir Fatma. Bu arkadaşımız çekiliş sonucunu kazandı. Bizimle irtibata geçerse ona göndeririz. Şöyle yazalım.
Yazdık. Evet. Balıkesir'den Fatma arkadaşımız çekilişi kazandı. Yedekte kimdi? 11 numaraydı. Yedekte 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'de Han Ankara. Evet, eğer asil arkadaşımız dönüş yapmazsa yedek arkadaşa vereceğiz kuşlarımızı. Şimdi hayırlı olsun. Güle güle beslesinler inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese keyifli hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.